Merhaba. Sosyal izolasyon sebebiyle bir süredir okullar kapalı ve evden eğitime başlandı. Çoğu iş yeri vardiyalı çalışma sistemine geçti ya da tamamen evden çalışma sistemine döndü. Sonuç itibariyle hem eğitim hem de çalışma hayatımız evden devam etmekte. Evde kalarak kendimizi, ailemizi ve toplum sağlığını koruyoruz. Daha da önemlisi sağlık sisteminin yükünü hafifletmek için katkılarda bulunuyoruz. Peki ya evde işleri çoğalan annelerimizin yükleri? Bunun için ne gibi katkılarda bulunuyoruz? Alışveriş, beslenme, düzen, temizlik. Zaten bunlar bir evin en fazla zaman harcandığı işleriyken şu süreçte kat ve kat önem kazandı. Tüm aile bireyleri evde olduğundan işler hem zorlaştı hem de annelerin kendilerine ayıracak çok fazla vakti kalmadı. Maalesef genelde evin düzenini sağlama sorumluluğu annelere yüklendiği için ister istemez bu süreçte hepsi kendini çok zorluyor ve gün sonunda tükenmiş hissedebiliyor. Ancak hem fiziksel hem de ruhsal olarak onların da iyi olmaları çok önemli. Çok sevgili babalar, iyi ve kötü günde diyerek verdiğimiz sözlerin şu anda tam da uygulama aşamasındayız. Eşinizin kişisel alanının korunmasına yardımcı olmanız bu süreçte çok önemli. Evet, kadınlar bu konularda çok becerikli, güçlü, pratik, hızlı, adeta bir süper kahraman. Ama biraz yardımın şu aşamada hiçbir sakıncası yok. Değerli babalar, sevgili öğrenciler, annenin güne sizin hazırladığınız bir kahvaltıyla başlaması, sizin elinizden bir keyif kahvesi içmesi, ben hallediyorum, sen dinlen sözünü duyması, hatta bugünlerde bunu sık sık duyması çok önemli. Evet, karantina günleri bitecek, bunu unutmayalım. Evde önceliğimiz fiziksel ve ruhsal sağlığımızı korumak. İleride bu günlerle ilgili zihnimizde kalacak fotoğrafların güzelliği için özen gösterelim. Ev işlerinde iş bölümü kendimize ve birbirimize ayıracak zamanı arttırmak fırsatını verecektir. Sağlıklı günler diliyorum. Kendinize ve sevdiklerinize iyi bakın.